Canlar, hepinize hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Yeni güne Bismillah dedik. Ee, biliyorsunuz Bilsem sürecindeyiz şu an, kayıt sürecinde. Çok fazla soru gelmiş. Hocam işte çocuğumu Bilsem'e kaydetmek istiyorum, nasıl kaydedebilirim? Ee, veya kaydetsek nasıl olur gibisinden sorular var. Şimdi canlar, Bilsem e, şöyle bir sınav. Gerçekten üstün özelliklere sahip olan öğrencilerimizin girebileceği e, ve böyle öğrencilerin arandığı bir sınav. Şimdi şöyle bir algı var. Her başarılı, her çok çalışkan, tüm dersleri iyi olan öğrencinin Bilsem'e girmesi gerektiğine dair bir kanı var. Bu yanlış bir algı. Çünkü Bilsem'e girecek öğrencilerin gerçekten diğer akranlarına göre daha farklı özellikleri var. Bunların daha üretken düşünceleri olabiliyor, daha orijinal e, fikirleri olabiliyor, yaratıcılıkları çok yüksek olabiliyor. Bununla birlikte çözümlere, problem çözümlerine yönelik daha farklı e, fikirler üretebiliyor. Akranlarına göre e, derste akademik başarıdan ziyade farklı şeylerde de yetenekleri oluyor. Mesela bu çocuklar e, durduk yere mesela ders işlerken pat diye çok orijinal bir konu hakkında orijinal bir fikir ortaya atabiliyorlar. Bununla birlikte resim, müzik alanında gerçekten yine akranlarına göre daha farklı yeteneklere sahip olabiliyorlar. Bizim farklı diyebileceğimiz. Hatta öyle ilginçtir ki e, bazen böyle acaba öğrenme problemi mi var dediğimiz çocuklar üstün zekalı çıkabiliyor. Onların da gerçekten farklı belirtileri oluyor. Buna nasıl karar veriyoruz? Bir defa sınıf öğretmenimiz bu noktada öncülük sağlıyor. İkincisi okul rehber öğretmenimiz ve okuldaki Bilsem komisyonlarının buna karar vermesi gerekiyor. Çünkü okulda çocuğu akademik anlam dışında daha farklı özellikleriyle tanıyabildiğimiz için buna karar veriyoruz. O yüzden bu yanlış algıyı bir öncelikle düzeltelim. Her Her başarılı çocuk Bilsem'e girmiyor. Gerçekten çok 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 farklı özelliklere sahip. Özel öğrencilerimizi biz Bilsemlere yönlendiriyoruz. Çünkü alacakları eğitim, ki alacakları eğitimden ziyade girecekleri sınavlar, değerlendirmeler ve mülakatlar buna yönelik.
Mesela size kendi öğrencilerimden örnek vereyim. beş altı tane çok başarılı öğrencim var. Bir tane Bilsem'e yazdıracağım öğrencim var. Ben bunun özelliklerinden size bahsetmek istiyorum, bu öğrencimin özelliklerinden. Ee, birincisi müthiş bir resim yeteneği var. Kara kalem yapıyor ve anime çiziyor. Ee, gördüğü her şeyi kopya yapmadan birebir zihninde, daha sonra kapattığınızda aynısını defterin üzerine, kağıdın üzerine resmedebiliyor. Bu şekilde özelliği var. E, espri anlayışı ve yaptığı espriler akranlarına göre daha farklı, daha orijinal e, ve daha böyle üst üst segmentte diyebileceğimiz espriler. E, muhabbet ederken akranlarına yönelik daha olgun yaklaşımlar sergiliyor. E, mesela ben robotik kodlama dersi yapıyorum. Bu robotik kodlama dersinde daha orijinal fikirler ortaya koyuyor. Orijinal fikirler üretiyor. Şunu da yapalım, bunu da yapalım. E, herkesin aklına gelmeyeceği fikirler. Ben bu öğrencimi Bilsem'e yönlendirdim.